Arkadaşlar merhaba, kütüphaneme hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi askeri tarih üzerine konuşmak için burada toplandık. Ancak bugün askeri tarihin yanı sıra oldukça sıra dışı olan bir olaydan da size bahsettim. Bu olay Selçukluların insan başından kule yaptıkları, hatta bir minare yapıp üzerine çıkıp ezan okudukları bir günün hikayesi olacak. Olayı konuşmaya başlayalım. Şimdi Selçuklu tahtında Sultan Muhammed Tapar var. Sultan Muhammed Tapar'ın vefatından sonra ise ortaya çıkan bir taht mücadelesi görüyoruz. Burada bir tarafta Mahmut, bir tarafta Sencer. Bunlar birbirleriyle bir mücadeleye giriyorlar ve Sencer buradan sultan olarak galip çıkıyor ve Selçuklu tahtında altmış yıl boyunca hüküm sürmeye devam edecek. Ki onun sonunu da kendi milleti olan Türkler getirecek yaşanan bazı adaletsizliklerden dolayı. Ancak Sencer tahta çıktıktan sonra uğraşmak zorunda olduğu bir mesele var. Haşhaşilerin faaliyetleri ve suikastleri. Haşhaşiler biliyorsunuz, yani akademik kaynaklarda bu Batıni veya İsmaili olarak da geçer de ben ağız alışkanlığı olarak Haşhaşi kelimesini kullanıyorum. Haşhaşiler biliyorsunuz Hasan Sabbah'la birlikte ortaya çıkan bir teşkilattır. Bunlar Şii inancı mensupturlar ve o günkü Sünni Selçuklu Devleti'ne suikastler yaparak zarar vermekte, onların topraklarında terör estirmektedirler. Selçuklu sultanlarının tamamı da bu adamlarla uğraşmak zorunda kalmıştır ta ki Moğollar sahneye çıkana kadar. Haşhaşilerin sonunu Hülagü getirene kadar bölgede bu insanlar birer ölüm habercisi olarak dolaşmışlardır. Tarihteki rolleri budur. Aynı zamanda bunların arasında çok bilgin insanlar da vardır. Bunların çok büyük kütüphaneleri vesaire falan da vardır. Yani sadece bir terörist grup gibi düşünmeyin. Bunların her biri bir dava adamı ve fiziksel olarak çok yetenekli insanlar. Hatta çoğu devlet görevlisine, en iyi korunan insanlara bile suikast yapıyorlar ve orada mesela teslim olan haşhaşi çoktur. Suikastı yaptıktan sonra bıçağını havaya kaldırıp slogan atan haşhaşi de çoktur. Gel gelelim Selçukluların insan başından kule yapma olayı nasıl gerçekleşti? Şimdi burada anladığınız üzere başlarından kule yapılan insanlar haşhaşiler. Ama bunu daha önce duymuş, bilmiş olduğunuzu zannetmiyorum. Çünkü çok detay, çok acayip bir bilgi bu. Şimdi Sultan Sencer dediğim gibi tahtı ele geçirmiş ve bundan sonrasında mücadele etmesi gereken şey Haşhaşiler. Hasan Sabbah çünkü eylemlerini arttırmış Sencer ve Mahmut e, taht mücadelesi yaparlarken. Hasan Sabbah'ın özellikle adamları Gilan, Horasan, Azerbaycan ve Irak'ta çok ciddi faaliyetler yapıyorlar. Ve Sultan Sencer vezirlerinden Ebu Nasır Ahmet'le birlikte de görüşerek Haşhaşilerin üstüne yoğun bir saldırı gerçekleştiriyor. Bunları nerede bulursa öldürüyor. Özellikle bunların gizlendiği Tarz diye bir köy vardır. E, bu köyde onların Hasan ismindeki liderine varana kadar şiddetli çatışmalarla öldürülüyor. Haşhaşileri öldürüyor yahut esir ediyor. Onların kadınlarını da esir ediyor. Onların mallarına el koyuyor ve hazineyi genişletiyor. Aynı zamanda da suikastçileri, teröristleri ülkesinin göğsünden söküp atmış oluyor. Ve bu savaş aylarca devam ediyor. Her bir dağda, her bir kasabada, Haşhaşilerin izinin görüldüğü her yerde bu çatışmalar devam ediyor. Zaten belli başlı şöhretli kaleler var. Onların etrafında da bunlar şey yapıyor, böyle çarpışmaya sahne oluyorlar. Mesela Girtkuh gibi ya da Alamut gibi kaleler bu dönemlerde çok önemli kalelerdir. Alamut zaten Kartal Yuvası manasına geliyor ve Hasan Sabbah'ın karargahının olduğu, Hasan Sabbah'ın yaşadığı, ulaşılamayan, ele geçirilemeyen bir yer. Ta ki Hülagü'yle karşılaşana kadar. Gel gelelim Sultan Sencer Haşhaşilerin üstüne o kadar yoğun saldırılar gerçekleştiriyor ki Haşhaşilerden on bin civarını öldürmeyi başarıyor. Bunun üzerine Hasan Sabbah iki kez elçi gönderip Sencer'le konuşmak istiyor. Ancak Sencer Haşhaşi elçilerini huzuruna almadığı gibi onları iplemiyor, kovuyor onları. Hasan Sabbah bakıyor ki diplomasiyle bir yere varamayacak. Bunun üstüne faaliyetlerini hızlı bir noktaya taşıyor. Hızlı ve bir o kadar da tehlikeli. Bazı adamlarını saraya doğru gönderiyor. Cesur Haşhaşileri saraya doğru gönderiyor ve içeriden bir ajan bulmaya çalışıyor. Nihayetinde tam tamına beş bin altın karşılığında Sultan Sencer'in yakın adamlarından birini kendi tarafına çekmeyi başarıyor. Bu adama beş bin altın, bir hançer ve bir de not veriyorlar. Sultan Sencer bir gün içki içip uyuduğunda, yani sarhoş kafayla e, uyuduğunda derin bir uykudayken yanına bırakılan hançeri ve notu fark etmiyor. Ancak uyandığında şöyle bir bakıyor, yanında bir hançer ve bir de not var. Notun üstünde şöyle yazıyor. Eğer ben sultanın iyiliğini istemeseydim bu bıçağı onun yanına bırakmak yerine onun yumuşak göğsüne saplatabilirdim. Hasan Sabbah. İşte bu tarihteki en kral raconlardan ve en korkunç stratejilerden birisi. Sultan Sencer oldukça çekiniyor bundan. Ve sonrasında diyor ki ulan bu adamlar yatak odama kadar girdilerse beni de öldürebilirler. Ve stratejisini değiştirip Haşhaşilerle savaşmak yerine barış yapmayı ve onları kontrol altında tutmayı bir strateji olarak benimsiyor. Ve daha sonra Hasan Sabbah'la iletişim kuruyorlar. Haberciler gidip geliyor vesaire. Sultan Sencer şöyle diyor. Silahlanmamanız, yeni kaleler inşa etmemeniz, yoldan geçen insanlara saldırmamanız ve dini propaganda yapmamanız, fikirlerinizi yaymamanız karşılığında sizinle barış yapıyorum. Selçuklular olarak size saldırmayacağız. Hasan Sabbah'la karşılıklı bir anlaşma yapıyorlar bu şekilde ve ondan sonraki altı yıl boyunca şöyle bir olay olduğunu görüyoruz. Hasan Sabbah kendi Alamut Kalesi'ndeki kütüphanesine kapanmış ve din üzerine çalışmalar yapıyor. Çok fazla işte kitap okumaya yöneliyor, düşünmeye yöneliyor falan. Zaten o sadece bir lider değil, aynı zamanda bir filozof da diyebiliriz yani. En azından ben öyle kabul ediyorum.
Daha sonra Sultan Sencer de bunları böyle durdurmayı başardığı gibi bazı suikastlerde onları kullanıyor mesela. Bazı Haşhaşi suikastlerini yanına alıyor ve tedirgin olduğu bazı devlet adamlarını öldürüyor. Mesela e, neydi o? Cevherü't Taci mesela adamın adı. Bu bir Selçuklu devlet adamı. Sultan Sencer onun çok güçlenmesinden devlet içinde çekindiği için bazı Haşhaşileri kiralayıp onun üstüne gönderiyor. Ve Cevher yanında yakın adamları, korumaları, elinde kılıcı varken evinden çıkmış, yolda yürürken, giderken Haşhaşilerin saldırısına uğruyor. Yani onu yakın korumalarının arasında öldürüyorlar mesela bir sokakta. Elinde de kılıcı varken, bakın altını çiziyorum. Ancak daha sonra Cevher'in öldürülmesine çok sinirlenen, onun bir yetiştirmesi olan Emir Abbas sahneye çıkıyor. Emir Abbas da bir Selçuklu komutanı ve oldukça sinirleniyor. Haşhaşilerin kendi efendisini, kendisini yetiştiren insanı öldürmesine ve kocaman bir ordu, ordu toplayıp Sultan Sencer'i de iplemeden basıyor gidiyor Haşhaşi topraklarına. Nerede ne kadar Haşhaşi varsa öldürmeye çalışıyor ve dehşet saçıyor. Özellikle Rey civarındaki Haşhaşilere çok saldırıyor. Ve buradaki Haşhaşileri öldürdükten sonra onların başlarını kestiriyor. Bir minare yapılmasını emrediyor. Selçuklular, yani Emir Abbas'ın emri altındaki bu insanlar Haşhaşilerin başlarından bir kule yapıyorlar. Bu kulenin üstüne de çıkıp ezan okuyorlar ve bu Emir Abbas'ın emri. Emir Abbas diyor ki bu kulenin üstüne çıkılacak ve ezan okunacak. Haşhaşilerin kafalarından yapılan bu kulenin üstünden Selçuklular ezan okuyorlar. Bu da tarihin gördüğü en ilginç satır aralarından biridir. Selçuklular tarihinde gördüğüm bir ölüler evi vakası vardır. Onu da başka bir videoda anlatacağım. Ondan sonra gördüğüm en ilginç vakayı da buydu. Peki ben bunu hangi kaynaktan öğrendim arkadaşlar? Öncelikle kitabı göstereyim. Ayşe Atıcı Arayancan tarafından kaleme alınan bu kitap. Dağın Efendisi, Hasan Sabbah ve Alamut. Ayşe Atıcı Arayancan'ı bilmeyenler için ben tavsiye etmiş olayım. Ülkemizde Haşhaşiler üstüne çalışmalar yapan, yıllarını bu konudaki çalışmalara vermiş, büyük emek sahibi bir hocadır ve Haşhaşiler söz konusu olduğunda akla gelen ilk insandır. Peki dipnota bakalım. Tam olarak kaynak nedir? Kaynak da Bundari isimli yazarın Zübdetün Nüsra isimli eserinin iki yüz kırk beş iki yüz kırk altıncı sayfası. Yani şüpheye yer bırakmayacak bir gerçek bu. Tarihin yine ilginç, kanlı satırlarını konuştuk. Yani benim kanalımın, videolarımın, cümlelerimin arasından kanlar akıyor ama askeri tarih konuşmak böyle bir şeydir. Ve ben sıra dışı olanın peşindeyim arkadaşlar. Benim için mesela bir köyden bahsediliyor bir kitapta diyelim. Bir işte Osmanlı köyünden bahsediliyor. Burada işte ne bileyim Köylüsü var, tımarlı sipahisi var, herkes işinde gücünde, imamı var falan. Bu benim ilgimi çekmiyor. Ama köye ne zaman ki bir Celali eşkıyası gelir, ne zaman e, Cadav videosunda anlattığım gibi, Tırnova'da olduğu gibi ortaya bir vampir çıkar, bir hortlak çıkar, işte benim o zaman dikkatimi çeker. Dolayısıyla benim konseptim bu olduğu için e, birazcık böyle dehşet verici manzaralara şahit olmanız da mümkündür. E, Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Selçuklu tarihinin ilginç satırlarını konuşmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda genel bir Selçuklu tarihi biliyorsunuz serisi hazırlıyorum. üç bölümünü yükledim. Devamını da çekmeye devam edeceğim. Ee, yine Türklerin savaş sanatı, taktikleri, stratejileri üstüne de konuşmaya devam edeceğiz. Hepinize mutlu günler dilerim. Esenlikler.